Selamlar dostlar, merhaba YouTube. Yepyeni bir videoyla daha tekrardan karşınızdayım. Bugün sizlere Al Yap Sat serisinin dokuzuncu videosuyla geldim dostlarım. Al Yap Sat serisini birazcık önem vermeye başladım. Çünkü biliyorum ki hepiniz bu işlemleri yapmak istiyorsunuz. Bir şekilde aktif bir gelir elde etmek istiyorsunuz. Bunun için de sizlere bu cihazı aldım. Bakın bu cihaz Letgo'da oldukça ucuz fiyata buldum ve yayınlandıktan tam dört dakika sonra ben ilanı görmüşüm. Yani oradaki yayınlanma tarihi olarak gösteriyor ya, dört dakika önce olarak gösteriyordu dostlar. Bu cihazı iki bin T L'den ilanda gördüm dostlarım. iki bin T L'den çok ucuz bir cihazdı. Bir de iki yüz elli altı gigabayt olduğu yazmıştı. yedi Plus iki yüz elli altı gigabayt gibi bir başlığı vardı. Dedim ki nasıl olur iki bin T L'ye, ne arızası var acaba? Böyle cihazları genellikle anakart arızası olan cihazları koyuyorlar bu fiyatlara. Dedim ki bir bakayım. Baktım açıklamalar kısmında bataryasını değiştirmek isterken ekranı bozduğunu söylüyor. Ee, ben de hemen yazdım kendisine, eğer sadece bir ekran arızasıysa, çünkü çok güzel karlar elde edebiliriz diye düşündüm arkadaşlar. Bu cihazların şu anda piyasa fiyatları üç bin beş yüz dört bin T L civarı değişiyor. iki yüz elli altı gigabaytlar için bahsediyorum. Neyse tabii iki yüz elli altı gigabayt çıkmadı bu cihazla, onu da konuşacağız şimdi. Arkadaşa yazdım, dedim ki böyle böyle ben almak istiyorum dedim. Ne arızası var bana söyler misin dedim. O da söyledi işte ben bataryasını değiştirmek istedim. Diji'den batarya siparişi verdim, geldi, değiştirirken ekranı bozdum dedi. Ekrana görüntü gelmiyor. Dedim işte titreme mitreme var mı? Yani mesela şu yandaki tuşu aşağı yukarı kaldırınca titreme var mı dedim. Home tuşuna basınca titreme var dedi. Şuradaki tuşa. İçinde iCloud var mı diye sorduğumda iCloud'u var ama şifreyi ben yeni telefonumda kullanıyorum. Bundan da çıkış yapabilirim dedi. Kendisiyle bir sözleşme yaptık. Yani bu cihazı bana sattığına, iCloud'undan çıkış yapacağına dair bir kimlik fotokopisini vermedi arkadaş ama oradan T C'sini kontrol ettim. T C'sini yazdı. İşte imzasını attı. Zaten kimlik fotokopisini almasını, almanıza gerek yok. Eğer oradaki T C'den e, kimliğinden kontrol ettiyseniz doğruysa problem kalmaz zaten arkadaşlar. Bir de kendi el yazısıyla yazıp kendisi imzaladı. O şekilde aldık. Şimdi ben bu cihazı ilk önce ekranı değiştirmeden önce elimde bir tane yedi Plus var. O yedi Plus'ın ekranını buna takacağım. Görüntü geliyor mu gelmiyor mu? Başka bir arızası var mı yok mu? Ona bakacağım. Eğer başka bir arızası yoksa ilk önce iCloud'dan çıkışını yaptırıp daha sonra ekran almaya gideceğim arkadaşlar. Yani bu videoyu ben üç aşamada çekeceğim dostlarım. İlk önce bir telefonu deneyeceğiz. iCloud'dan çıkışını yapmaya çalışacağız. iCloud'dan çıkışını yaptıktan sonra gidip bir ekran alıp ekranın montajını yapacağım ve en son üçüncü aşama olarak da telefonu sattığımızda son videomuzu çekeceğiz dostlar. Zaten biliyorsunuz normalde iki aşamada çekiyorduk. Bu sefer tek farkı üç aşamada olacak. Bakalım kaç para kazanacağız, ne kadar kazanacağız. Eğer hazırsak önce intro, sonra video. Evet dostlar, şimdi geldik. Bu cihazımızın ekranına bunu aktaracağız ve telefondan iCloud çıkışını yapmaya çalışacağız. Daha sonra eğer bir sıkıntı yaşamazsak telefonumuza bir ekran alıp işlemimize devam edeceğiz. İlk önce ben kendi ekranımı sökmek istiyorum. Kendi cihazımdaki. Bunda zaten herhangi bir vida yok. Normalde biliyorsunuz şurada birer tane vida olur. Onlardan sökeriz. Ancak yok. Çünkü ben bu telefonu sürekli olarak söktüğüm için, sürekli olarak bir şeylerde ters test olarak kullandığım için artık bu telefon da alıştı dostlarım. Hızlıca sökelim hemen.
Bunu söktük. Zaten bunun şarjı yoktu. Gene de bataryasını sökelim. Şimdi bunu yaparken normalde bu telefonda bakın sesi duymuyorsunuz ama kameraya yaklaştırayım, daha doğrusu aygıta yaklaştırayım ses kaydediciye. Belki duyuyorsunuzdur, bir titreme sesi var. Yan taraftan ses almada herhangi bir titreme sesi yok. Belki bu tuş bozuktur. Belki de kurulum ekranında bir yerdedir. Ondan dolayı çalışmıyordur. Ee, şimdi sökeceğiz. Bunu buna aktaracağız ama şu home tuşunu buraya aktarmamız lazım. Yoksa bunun üzerindeki home tuşu bu telefonu başlatmayacaktır dostlarım. Hemen başlayalım hızlı bir şekilde. Şu ekranımızı kenara aldık. Daha önce telefonu açtığını söyledi. Eğer açılmamış olsaydı bu telefonu açmak bayağı zor olurdu. Evet, hemen girdi zaten. Daha önce telefonu açıp bataryayı değiştirmiş arkadaş. Deji'nin bir bataryasını takmış. Ondan sonra zaten gitmiş telefon. Söylediği o yönde. Bakacağız zaten içindeki batarya değişmiş mi değişmemiş mi. Onu da göreceğiz beraber. Ekran gayet kolay açıldı. Evet, batarya değişmiş dostlar. Yeni takılmış bir yüksek miliamperli Deji batarya bizi karşıladı. Hemen hızlıca şu ekranı bir ayıralım. Evet, ekranı söktük ama kaydım yine durmuş arkadaşlar. Neyse ki hemen fark ettim. Ee, şimdi bu ekrandaki, yani bu çalışmayan ekranımızdaki home tuşumuzu alıp bu ekranımıza aktaracağız. Daha sonra telefonun montajını yapıp bir iCloud çıkışını yapmayı deneyeceğiz dostlar. İlk önce eski ekranımdaki home tuşunu bir sökmeye çalışalım. Home tuşlarını sökerken dikkatli olmamız şart. Çünkü bunlar çok hassas tuşlar arkadaşlar. Problem yaşamamak adına çok dikkatli sökmemiz gerekiyor. Şimdi buradaki en önemli nokta şuradaki flex'i kaldırırken dikkatli kaldırmak. Çünkü en çok flex yırtılmaları bu aşamada oluşuyor. Bu şekilde kaldırmanız gerekiyor. Bunun üzerindeki home tuşunu sökeceğim şimdi. Çok ufak hareketlerle çekeceksiniz. Zaten daha önceden bunun söküldüğü için rahat çıktı ama ilk defa sökülecek olsaydı bu kadar rahat olmazdı. Mesela bunda büyük ihtimal ilk defa sökülecek çünkü orijinal bir ekranı var üzerinde. Deneyelim hemen. Şarjıyla problem yaşadığım için manuele geçiyorum. Manuelle sökmeye başladım arkadaşlar. Hiç sevmem ama mecburi yapacak bir şey yok. Sanırım ucu bozulmuş onun da ya da başka bir sıkıntı var, anlamadım ama bir türlü tutmuyor ucunu. Her zaman kullandığım şey bu telefonda sürekli sıkıntı yaratmaya başladı. Bir de ortada kaldı bir tane.
Şimdi hemen bunu sökeceğiz. Dediğim gibi çok dikkatli olmamız gerekiyor. Güzel bir şekilde ayırdık. Bunu buradan ayırırken ufak hareketlerle çekmek gerekiyor. Çünkü arkasında çift taraflı bir bant var. Eğer ısıtıcınız varsa ısıtabilirsiniz. Eğer ısıtıcınız yoksa benim gibi yapabilirsiniz. Bir elinize şöyle bir pena, bir elinize de hafiften kaldırarak destekleye destekleye kaldırabilirsiniz dostlarım. Bu şekilde sorunsuz bir şekilde sökeceksiniz. Aldık. Ekranımızı kenara bıraktık. Yeni ekranımıza geçiyoruz şimdi. Evet dostlar, şimdi şöyle bir yol izledim ben de. Home tuşunu kendi ekranındaki flex'e bağladım. O flex'i bağladım. Ekrana görüntüyü kendi ekranımdan verdim. Böyle karışık bir sistem yaptım şimdi uğraşmamak için. Çünkü aklımda kaldı bu cihazda başka bir sorun var mı yok mu diye. Bakın bastığım zaman şu anda parolayı girin diyor. Bu parolayı öğreneceğim şimdi. Bunu girdikten sonra e, ben zaten cihaz çalıştığını anlıyoruz. Yeni ekran gelir. Yeni ekranın montajında görüşürüz. Evet arkadaşlar, yeni ekranımızı aldık. Şimdi yeni ekranımızın montajına geçiyoruz. Şimdi ilk önce şunu bir çıkartalım. Şuradan home tuşumuzu dikkatli bir şekilde sökelim. Home tuşumuzu söktük. Şöyle kenara alıyoruz zarar vermeden. İlk önce iç kulaklık kısmını aktarmamız gerekiyor. İç kulaklığı sökerek başlıyoruz dostlar. Dikkatli bir şekilde iç kulaklığımızı ufak hamlelerle söktük dostlarım. Buranın montajını yaparken dikkat etmeniz gereken noktalar hepsinin aynı sırayla söktüğünüz gibi üst üste gelmesi dostlarım. Aksi takdirde sıkıntı yaşarsınız. Ona göre siz de söktüğünüz sıraya göre dizmeye çalışın. Şimdi tekrardan montajımıza devam ediyoruz. Evet, şimdi iç kulaklığımızın montajını tamamladık. Arka plakamızın montajını yapacağız dostlar.
Evet, ekranımızı söktük. Ekranımızı hemen kenara alıyoruz arkadaşlar. Şimdi bu arka kapağımızı buraya aktaracağız. Touch I D'mizi buraya aktaracağız ve işlemimiz bitecek dostlarım. Hemen geçelim işleme. Şuradan ekranın şu bağlantılarını bir alalım. Şu anda ekranımızın üst taraftan alt taraftan montajlanması gereken vidaları montajlandı. Sadece Touch I D'miz kaldı. Touch I D'mizi aktarıp montajlayacağız. Ancak şu anda yandaki vidaları ilk önce bir montajlayıp daha sonra Touch I D'mizi montajlamak istiyorum. Şöyle hemen başlayalım. Evet, yandaki vidalarımızın da montajı tamam. Şimdi Touch I D'mize geçiyoruz dostlar. Touch I D montajında dikkatli olmanız şart. Orada ekranda bir koruyucu var. Ekrandaki koruyucuyu birazcık sıyırmam gerekiyor. Burada yapacağınız en ufak bir hata Touch I D'nin susmasına neden olabilir. Yani çalışmamasına neden olabilir dostlar. Ona göre hareket edin. Evet, Touch I D'nin flex'ini takarken kadrajdan çıkartmak zorunda kalıyorum bazen. Ee, bunun nedeni buradaki bağlantılar çok ince olduğu için zorlayarak, yani şuradan bastıra bastıra zorlayarak bozmamak. Yani daha böyle bir görünebilir açıdan montaj yapmaya çalışıyorum. Ondan dolayı arkadaşlar. Şimdi hemen geçelim montaj aşamasının devamına. Evet, şu anda Touch I D'mizi de aktardık. Şimdi telefonumuzu getirelim ve ekranımızın montajını yapalım. Bakalım görüntümüzde herhangi bir sıkıntı var mı dostlarım? Bu arada bataryayı da değiştirdik. Batarya dikkatinizi çekebilir. Ee, diğer bataryamız arızalı çıktı. Şarj almıyordu. Biz de onu geri iade yolladık. Onun yerine bu bataryayı getirdik ve bu bataryayı taktık dostlar. Şimdi biz buna bir çift taraflı bantla yapıştıralım.
Bunu yaparken ilk önce bir batarya soketini takın. Ondan sonra bataryayı yerine bırakın ve bastırın. Daha sonra batarya soketini zaten bir sökersiniz ekranı montajlarken. Batarya soketi takılı değilken montajları yapacağız dostlarım. Çünkü bunlar ciddi sıkıntılar doğurabilir. Şimdi batarya soketimizi hemen sökelim. Mümkünse batarya soketi gibi soketleri de sökerken böyle demir e, aletler kullanmayın. Varsa plastik veya tırnağınızla kaldırın. Şimdi ilk önce iç kulaklığımızın ve ön kameramızın flexini takalım dostlar. Daha sonra da buradaki flexlerimizi takıp denememizi yapacağız. Evet, batarya fleximizi de taktık. Hemen bir görüntümüz gelecek mi diye deneme yapalım. Güç tuşuna basıyorum. Apple logomuz geldi. Normalde bu cihazı kurulum ekranında açması gerekiyor. Bakalım eğer kurulum ekranında açarsa herhangi bir sıkıntımız kalmayacak demektir. iCloud çıkışı yapıldı. iCloud yok görünüyordu sistemde ama iCloud var çıktı arkadaşlar. Neyse ki arkadaşı aradım ama birkaç denemeden sonra iCloud'u bulduk. iCloud'un şifresini bulduk ve çıkışını yaptık. Gördüğünüz gibi kurulum ekranı da açıldı arkadaşlar. Şimdi ben bunu bu şekilde satacağım için tekrardan kurmakla uğraşmayacağım. Zaten herhangi bir dokunmatik problemi yok. Gördüğünüz gibi her şeyi gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Şimdi cihazın diğer parçalarını takacağım. Şunları takacağım arkadaşlar şuralara ve cihazı kapatacağım dostlarım. Bunlar için sizlerin vaktini almak istemiyorum. Çünkü dört beş tane vida takacağız. Şu parçalara, levhaları yerleştireceğiz ve işlemimiz bitecek. Şuraya da iki tane vidamızı takacağız. Hepsi o kadar arkadaşlar. Şimdilik videomuz burada kalsın. Satışta görüşürüz. Evet dostlar, cihazı sattım ve karşınıza geldim tekrardan. Bu sefer cihazla beraber video çekemedim. Çünkü çok hızlı gelişti her şey. Ben bu cihazı üç bin beş yüz T L ilana koydum ve adam üç bin iki yüz T L olursa hemen gelip almak istiyorum dedi. Tamam dedim, numara ver dedi. Numarayı verdim. WhatsApp'tan konum istedi. Attım. Bir baktım bir saat bile geçmeyen yarım saat kırk dakika içinde gelmiş kapımda, cihazı almaya geldim dedi. Kapıdayım dedi. E ben de tabii ki daha setup'ı ayarlayana kadar, ışığı ayarlayalım, işte buraları ayarlayalım diyene kadar videoyu çekemedik. Ben de verdim. Şimdi karşınıza öyle geçiyorum dostlarım. Biz bu cihazı bin altı yüz T L'ye almıştık. beş yüz elli T L'ye revize orijinal bir ekran aldık. beş yüz elli T L'lik bu revize orijinal ekranı taktıktan sonra bizim masrafımız iki bin yüz elli T L oldu arkadaşlar. üç bin iki yüz T L'ye sattık. bin elli T L net karımız var. Bence çok güzel kar ettik dostlarım. Tabii her zaman bu kadar kazanmıyoruz bu işlemden. Bazı arkadaşlar yazıyor biz niye o kadar kazanamıyoruz, biz niye öyle yapamıyoruz diye. Arkadaşlar ben bir hafta içinde yedi sekiz tane cihaz alıyorsam, işte duruma göre hani aklıma yatan cihazları alıyorsam bunlardan ya bir tane ya iki tane size videosu geliyordur ki genellikle o bile gelmiyor. Çünkü vakit bulamıyorum, hemen yap sat işine giriyorum.
Ondan dolayı ben sadece size en çok dikkat edecek olanları, en çok dikkatinizi çekecek olanları yayınlıyorum. Bu durum bundan dolayı bazı cihazlardan zarar ettiğimiz de oluyor ki tabii ki illaki yani adam diyor ki cihaz böyle böyle, sonra cihazda başka sıkıntılar çıkıyor, yapamıyoruz, bize kalıyor. Tabii biz onu yedek parça olarak kullanıyoruz ama yani sonuç itibariyle zarar mı? Zarar dostlarım. Videoyu da çok fazla uzatıp sizleri sıkmak istemiyorum dostlar. Eğer hala abone değilseniz abone olsanız çok sevinirim. Bu videoluk bu kadar olsun. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşecek dek hoş kalın, hoşça kalın.